Cımpana cımpana cananana cımpana cımpana cananana cımpana cımpana cananana cımpana cımpana. Aman efendim, kimler gelmiş kimler? Yahu çocuklar, siz ne ara geldiniz yahu? Bilseydim size hazırlıklar yapardım, Allah Allah. Bilseydim bilseydim sizin geldiğinizi. Çocuklar, biliyor musunuz benim bir tane arkadaşım var, adı İbiş. Tipiş değil, İbiş İbiş.
Tibiş.
Ya tipiş değil, İbiş.
Ha tamam, İbiş.
Ha. Bana geldi bir kere sordu, dedi ki usta usta. Dedi ben de efendim dedi. Dedi yahu dinin imanın olsa ben de seninle konuşsam dedi. Gelin çağıralım mı şunu?
Evet.
İbiş. Ya büyütme dedim seni ya. İbiş. Hay İbiş'in İbiş kadar başınıza taş düşsün inşallah. İbiş. İbiş yok evde, İbiş yok. İbiş. Allah'ın mesabiri, İbiş yok dedik. İbiş ama sesin geliyor. Sesimi evde unutmuşum. Ya İbiş, benimle dalga mı geçiyorsun? Gel aşağı bakın, bak çocuklar gelmiş. Ne? Sucuklar mı gelmiş? Yahu sucuk değil efendim. Çocuk çocuk. Tamam tamam, sucuk sucuk. Hemen aşağı gidiyorum. Mangalı da getireyim. Yahu mangal mangalla sucuk değil ya, çocuk çocuk. Allah'ım mesela tutturdu sucuk sucuk seni her sabah yemiyor mu? Yahu benim hanım koymuyor ki. Ya gel. Ya gelmiyorum ya. Ya gel. Bak gelmiyorum. Bak kafanı düşerim ha. Bak gel. Bak gelmiyorum. Bak gel. Bak sinirleniyorum. Bak İbiş gel buraya. Gelmiyorum. İyi sen istedin. Bir daha bir şarkı söyleyeyim, kulaklarım patlasın, nasıl aşağı iniyor. Cımpara cımpara İbiş gelsin buraya da buraya da buraya da buraya da buraya. Ya tamam tamam, o cırtlak sesini kapat da gelirim. Hah ne oldu ya? Her sabah beni çağırıyor. Ya İbiş. Bak şimdi çocuklar gelmiş buraya, seni soruyorlar. Diyorlar ki nasıl bir çırak bu? Gelsin buraya bakalım. Ya ben çok güzel bir çırak ana. Hakikaten doğru söylüyormuş ya.
Bak İbiş, gördün mü çocukları? He, gördüm usta. İyi söyle bakalım, iki artı iki kaçtır? iki artı iki artı iki beş. Yahu. Aa, değil. E, altı. Sekiz. Ya sen İbiş matematiği bilmiyor musun? Oo, matematiği ben bilmiyorum. Ya ben matematik çok güzel biliyorum. O zaman söyle bakalım. üç artı üç. E, dokuz. Hayır. altı. Evet. O zaman iki artı iki niye bilmiyorsun? Ee, biz daha konulara gelmedik ki. Ya matematiğin ilk baş konusu. Birinci sınıf konuları. Çocuklara soralım mı baktısın? Evet soralım. Çocuklar iki artı iki kaç biliyor musunuz? beş değil mi? dörtmüş. Ya bak İbiş gördün mü? He usta vallahi gördüm. iki artı iki onmuş. Yahu on değil güzel İbiş'im bak canım cücüm İbiş'im. on değil be. beş nereden çıktı? iki. Anladım. Şimdi İbiş. Ee, nerelisin sen? Buralı. Yahu buralı demiyorum. Hangi şehirden geliyorsun? Ha onu desene. Sancaktepe şehrinden geliyorum. Yahu semti söylemedim. Erzincan mı İstanbul mu neresi? Ha Sivas. Sivas mı? Ben senin Karabüklü olduğunu biliyordum. Ya onların hepsi atmaca ya. Ne? Atmaca mı? Ben demek doğru bilmiyormuş.